Minecraft ama XP topladıkça kalplerimiz artıyor. Hasan'la beraber Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi her XP topladığımızda kalplerimiz çok çok artıyor. Bu kadar da değil. Kalplerimiz arttıkça özel güçler kazanıyoruz. Bu özel güçlerimizle beraber ejderhayı yenebilirsiniz diyenler 6, hayır yenemezsiniz, bu çok zor diyenler yoruma 5 yazsın. Ve bir günde 10.000 like atarsanız hemen yeni video çekmeye başlıyoruz. Abone olanların adını da ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber kalplerimizi sınırsız yapacağız. Hasan, nasıl yapacağız kalplerimizi sınırsız biliyor musun?
Biliyorum abi.
Ben sana hepsini öğreteceğim. Ama öncesinde bu video özel kaç like istiyoruz?
36 bin like.
36.000 like istiyoruz arkadaşlar. Yapması çok zor biliyoruz ama siz daha önce yaptınız, yine yaparsınız. Like atanların annesi babası ona yeni telefon alsın. Amin diyoruz.
Amin.
Ve Hasan beni dinle. Bak chatte ne yazıyor? Hoş geldin diyor. Artık özel güçlere sahipsin. Kırdığın her blok XP'ye dönüşecek. Belirli seviyelere özel ödüllerin olacak. Seviye atla ve 6 kalbe ulaş yazıyor. O zaman şöyle seviye atlayalım. Şöyle bir seviyeyim ben. 6 kalbe ulaş diyor. Şimdi 6 kalbe nasıl ulaşacağız?
Aha.
3 seviye oldum. 4 oldum.
Abi.
5. Aha, seviye 1. Kalbe ulaştın. Her kalp sana daha çok dayanıklı olmanın yeni güçler verecek.
Basıyorum.
Hasan 3, 2, 1. Woo!
Oo.
Hasan kalbime bak, kalbime bak.
Evet abi ve E'ye bas abi, 277 saat hız verdi bize.
E mi? Oha! Speed verdi 277 saat. Bakalım hıza. Uhu! Arkadaşlar mükemmel hız kazandık. Hasan bizim daha çok seviye atlamamız lazım. Atla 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 atla. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. 8 9. Bakalım arkadaşlar neler neler gelecek daha merak ediyorum. Şöyle yapalım. Ah! Hasan elime bak.
Ateş topu ne diyor?
Yeni kalp geldi. Aynı anda yapalım bak gel. 3 2 1 bas.
1, 1, buradan. Oha.
Allah! Bir tane daha. Oo, 10 tane daha kalp geldi. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8. Oh! Eşya gelmiş Hasan, yanıyor yanıyor. Suya gir, suya gir, suya. Heh, aferin ya Hasan ya, bu nasıl bir eşya, dur. Wow, o ne, ateş topu?
Bak böyle yapıyorsun.
Ana top attım, bu topa böyle bam diye vuruyorum. Ana arkadaşlar bu çok güzelmiş. Hasan o zaman birazcık inek avlayalım ya, dur bununla. Ah yapamadım. Şöyle tam getirmek lazım. Ulan yapamıyorum. Nasıl yapacağım? <laughs> Tek attım yine. Bakalım pişmiş et mi çıkacak inekten? Ya ineğin eti nerede Hasan? İneğin eti yok mu ineğin?
Yok. Abi demek ki ateşe düşmüş.
Ya nasıl ateşe düşmüş?
Ateşe düşmüş yanmış.
Ateşe düşünce yanıyor mu ya? Şöyle yapsam.
Ay bak.
Aduket diye vursam şöyle. <laughs> Şöyle yapacağım Hasan, zıplayıp vur.
Oo.
Aa! Hasan nereye geliyorsun, önüme geçiyorsun ya? Biraz kenarda dursana. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Neyse kalbimiz çok. Şöyle aduket. Hasan ben vuramıyorum ya. Aa vurdum, vallahi vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Abi demek ki eğimin çok kötü.
Bizim biraz eğim çalışmamız lazım ama ölmedi. Öl bakayım. Sonra bunu nasıl pişireceğim?
Allah.
Abi ünlü pişirmek için ateşin içine atmamışsınız.
Öyle yaptım Hasan, gitti.
Ya.
Vallahi gitti. Gelsen Hasan, köyde ne var bir bakalım köye.
Bakalım abi.
Ama yemeğim yok benim ya.
Evet abi yemek bulalım.
Acıktım acıktım. Kalbimiz çok olduğu için karnımız da çok acıkıyor arkadaşlar. O yüzden hemen yemek. Saman yiyelim bari, ne yapalım? Tak tak. Hasan bir şey diyeceğim.
Efendim abi?
3 milyon abone olacağız. Kimse abone olmuyor.
Evet ya, 3 milyon abone olduğumuzda ne yapacağız abi?
3 milyon abone özel ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Sizin istediğiniz şeyi yapacağım, tamam mı? 3 milyonda ne istiyorsunuz? Yoruma yazın. Az kaldı vallahi, ben de heyecanlıyım. 2.7 milyon falandı şu an abonemiz.
Oo, az kalmış.
Vallahi iyi abonemiz var. Vallahi iyi. Crafting table yapacağız arkadaşlar. Ama öncesinde yaptın mı?
Yaptım ben, yaptım, gel abi gel. Evet gel şurada.
Aa, ben bunu kullanmayı öğrenemeyeceğim galiba. <laughs> Çok zormuş ya. Aa! Hasan beni niye hoplatıyorsun? Allah Allah. Şöyle o 23 tane oldu. 23 şöyle de 24. Tamam, yiyelim. Lüp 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 lüp. Tamam, kalplerimiz olsun arkadaşlar.
Yok. Oldu.
Hasan ben 14 seviyeyim. 15 olacağım şimdi. Hop 15 oldum.
Dur abi.
Seviye 3 kalbi ulaştın, artık uçabilirsin ve düşme hasarı almazsın diyor.
Tamam oldum.
Hasan uçabilirsin falan diyor bunu. Allah, kalplerime bak. Woo! Hasan ateş çıkıyor. Uçuyorum vallahi uçuyorum.
Abi game mode. Abi game mode.
Woo! Sana bir şey diyeyim mi? Game mode'da değiliz şu an, survival'dayız.
Evet ama uçabiliyoruz işte. Tamam.
Survival'dayız ama uçabiliyoruz. Çok iyi yetenek, çok iyi.
Hile. Kesin hile.
Hile, kesin hile. Arkadaşlar evet, Minecraft'ta hileyi bulduk. Siz de hileyi bulmak istiyorsanız Samet Parlak'ı izleyin. <laughs> Dur, havadan ateş edebiliyoruz mu şöyle? Dur onu deneyeceğim.
Evet.
Ah! Oğlum ben havadayken kendime nasıl vurmayı başarıyorum?
Abi 15 TR'de ilk sen yapıyorsun.
Woohoo! Hasan. Kafanı çek.
Abi.
Kafanı çek oradan. Aa, eve geldi. Eve söndür. Evi söndür. Ev yanacak. Gel yaklaş yaklaş. <laughs> Biz böyle olur. O. <laughs> Vuramaz ki. Aa, ayağın altından geçti. Vurulmuyor mu acaba? Aa, lan kendime vurdum.
<laughs>
Kendime vurdum ya. Dur, senin topuna vursam. <laughs> Vurabiliyorum.
Hop hop.
Oo, aa!
Sana vurdum sana.
Dur lan, ben de sana vuracağım.
Hop voleybol oynayalım. Gel abi gel. At abi şurada.
Tamam gel voleybol oynayalım. Tamam kıpırdama kıpırdama. Atacağım sana. 3, 2, 1. Wow, aşağıya attın Hasan. At bana. Aa!
Abi gel.
Olmadı.
Koltuk bassana.
Al bas. <laughs> Aa!
Aa.
Olamaz ya, olamaz. Hasan kalplerim gitti. Kalplerimi geri verin. Güçlerim de gitti. Arkadaşlar acaba like atıp abone olursanız gelir mi? Hadi bir deneyelim. 3, 2, 1, abone ol, like at. Uy, kalplerim geri geldi. Teşekkürler arkadaşlar, cansınız ya. Hasan kalplerim geri geldi. Şimdi 20. seviyeye çıkalım hadi. Hadi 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 hadi, ne yapalım? Şuradan XP toplayalım. XP'ler, XP'ler, XP'ler neredeler?
Abi.
Söyle.
Uçarak toplasana ya.
Niye uçarak toplayayım Hasan? Yerde toplayacağımız şeyler. Uçarsan nasıl toplayacaksın?
Abi onlar sana geliyor ki.
Yok yok, yerdeyken daha iyi. Zaten hızlı koşuyoruz Hasan.
Aha ben yaptım.
Dur 19'um ben.
20.
Bekle bekle. Bekel please bekel. Pembe kalp. Seviye 4 kalbe ulaştın. Artık kırdığın bloklardan sadece XP değil, belirli bir şansa bağlı olarak güçlü aletler de düşecek. Hasan güçlü alet diyor.
Kırıyorum.
<gasps> Aa, lan o benimdi.
Detroit. Detroit.
O bana düşmedi mi?
Gel lan buraya.
Hasan o benim, o benim, o benim.
Ay bu benim bu arada. Kır abi kır.
Ha, bloktan mı düşüyor?
Evet.
Oh! Elmas pantolon, elmas pantolon düştü.
Al, al ayakkabılık da buldum sana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar valla elmas ayakkabı, elmas ayakkabı.
Al onu da sana.
Valla sen mi attın? Bakalım elmas falan çıkıyor. Bunlar ne oldu arkadaşlar? Ah! Uuu, Hasan oka bak oka. Deneyelim, iyi mi?
Oh, oh, dur.
Hasan yanıyorsun. Okun var mı? Hadi ok savaşları.
Dur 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 var ama dur.
Oo, elmas ölümsüzlük. Hasan oğlum ben inanılmaz şu an güçlü oldum. Şu an ben ölümsüz oldum.
Ama hep aynı şeyler geliyor. Ya yapma ya. Hep kılıç geliyor.
Ayakkabı. Ay pardon.
Ay ayakkabı.
Ha, hep çünkü aynı şeyleri kazıyoruz Hasan. Başka şeylere kazsak. Odun kazsak mesela. Buradan da ayakkabı geldi. Aha elmas, elmas çıktı, elmas.
Ben abi o savaşı yapmıyor muydum?
Hasan hep netherite kılıç çıkıyor bana ya.
Tabii.
Oo bir sürü. Yani gerek yok fazlasına.
Başlasın!
Lan ne başlasın? Aa! Hasan bekle Hasan. Bekle sen. Savaş mı başlatıyorsun ha? Sen savaş mı başlatıyorsun? Gel buraya gel.
Ya ben niye uçamıyorum lan?
Ha, niye kaçıyorsun?
Ben niye uçamıyorum?
Aha uçma özelliği gitmiş.
Ama kaçamıyorum ben böyle.
Vaa! Ben kazandım. Hasan'ın kalpleri gitti.
Canım azdı haksızlık var.
Hasan'ın kalpleri gitti. Sanki benim çoktu.
Canım azdı abi.
<clears throat>
Valla 3 kalbim vardı öyle savaştı.
Bana ne, bana ne, ben kazandım VS'yi. Değil mi arkadaşlar? Kim kazandı? Ben kazandım. Oo. Yalnız bizim üstümüze daha bir şeyler yapmamız lazım Hasan. Taş maş kassak ya. Şöyle bir kendimize balta yapsak. Crafting table'ımızı koyalım. Şuradan kendimize hemen. Dur, elmas balta yapacağım. Şimdi bakalım şu taşı kazınca ne verecek? Oğlum balta yaptım, taş kazmaya çalışıyorum, yanlış. Ya of, balta değil kazma yapacaktım ya. Arkadaşlar niye uyarmıyorsunuz beni? Evet taş kazıyorum. Yok Hasan hep aynı çıkıyor. Aynı bunlar bu kadar.
Neyse abi iyi bence yani.
Yine iyi iyi, güzel güzel. O zaman biz 25'e kadar kazalım Hasan. 25 25 olmamız lazım. 25 seviye, seviye 25 25. Elmasları ben elmaslarla kendimize set yaparız. Elmas çıkıyor bazen, al onları al. Hasan kaç seviyesin?
22.
Ben 23'üm. Şu ölümsüzlük totemini elimize alınca ölmüyoruz değil mi?
Evet.
Oh şu elmasları topluyorum. Ölümsüzlük totemlerini topluyorum. Ejderha gittiğimizde bizi öldüremesin. Uy, ben oldum. Ben oldum.
Dur abi dur beni bekle.
Seviye 5. Bu kalbe sağ tıkladığında sana ekstra can ve güç verir. Aynı zamanda kırdığın bloklardan rastgele güç. Hasan galiba bu sefer daha güçlü eşyalar çıkacak. Seviye 5 kalbi.
Ne?
Oğlum hayatımda hiç aklıma gelmezdi. Netherite kılıçları yere atacağım. <laughs> Hasan 3, 2, 1 bas.
Oh ne? Ende ışınlanması için 60 saniyelik geri sayım başladı. Son hazırlığınızı yapın.
Oha.
Hasan son hazırlık diyor. Çabuk çabuk çabuk.
Yap yap yap.
Crafting table, crafting table yap, bir şeyler yap. Ne yapalım, ne yapalım?
Bak.
Koydum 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 koydum.
Crafting table.
Zırh yap, zırh yap, zırh zırh zırh. Kask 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 kask. Zırh yaptım, kask yaptım. Başka kalkana gerek yok. Aha tamam. Arkadaşlar setimizi tamamladık. Şimdi başka ne yapabiliriz Hasan? Kılıcımız da var. Bu ne oğlum? Her shooter, her shooter. Bu ne la?
Ne abi?
Her shooter, mer shooter diyor. Bakalım bir. Vay Hasan kalp fırlatıyor bu. Değişik bir şey. Dur bakayım mı değdirebilirsem arkadaşlar. Oh tek attı. Hasan tek atan silah geldi bana.
Aha.
Allah! Önde ışınlandık Hasan. Ben bu silahla her şeyi patlatacağım.
Lan.
Oo, hem uçuyorum hem patlatıyoruz her şeyi arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu yay gibi bir şey ama yayın en güçlü hali galiba. Bu büyülü asa, büyülü asa. Evet arkadaşlar mükemmel şu an. Gerçekten Minecraft'ın en güçlüsü olduk Hasan. Böyle bir şey yok. Işıkları kim söndürdü Hasan? Ejderhayı göremiyorum.
Evet ya, çok karanlık burası.
Buradaki end bayağı karanlık. Allah pembeleşti. Hasan tamam mı? Her şey tamam mı?
Evet.
Hop. What?
Ne?
Ne? Tek attım Hasan, gördün mü? Woohoo! Ejderha ölüyor. Gönder gönder gönder. İşte bu, işte bu. Hasan XP'leri hileyle toplama, hileyle toplama. Hileci, hileci. Aha aşağıdakileri ben alacağım. <laughs> Aldım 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 aldım.
Hadi bakayım.
Sen kaçsın? İlk sen söyle.
57.
67.
Yalan söyleme.
50.
Kazandım.
Biz kazandık Hasan. Ejderhayı yendik. Biz kazandık. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir.
Evet.
Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Biz yeni videoya geçiyoruz. Sol taraftayız. Tıklayın gelin. Hadi görüşürüz orada. Bay bay.
Gol.
Minecraft ama her like'da kedimin ömrü azalıyor. Her abonelikte ömrü uzuyor.